Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda basit bir şekilde tığ işinde çiçek modeli nasıl yapılır onu göstermeye çalışacağım. Şöyle başlayalım. Öncelikle ortası için sarı renk ipimle başlayacağım. Sihirli halka yapıyorum ve içerisine on üç tane ikili trabzan yapacağım. Kanalımda sihirli halka nasıl yapılır, ikili trabzan nasıl yapılır bunların detaylı videosu var. İsterseniz oradan bakabilirsiniz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve on üç. on üç tane ikili trabzanımızı yaptık. Modelimizi şöyle düzeltip sihirli halkanın kısa ipini çekerek sıkıştırıyoruz. Sonrasında iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. on ikinci ikili trabzanın başlangıcına giriş yaptık. Arkadan bu kısa ipi tığın üstüne alarak ilmek kaydırma yapıyoruz. Ardından bir zincir çekiyoruz ve kalan ipi makasla keseceğim. Tığı çektikten sonra ipi de şöyle çekerek sıkıştırıyorum. Daha sonra çok sık olmayacak bir şekilde iki, iki ipi birbirine bağlıyorum. Şimdi yapraklara geçtik. Beyaz ipi alıyorum. Beyaz ipi buraya geçiş sağlamak için öncelikle ikili trabzanın başlangıcına giriş yapıyoruz. Arkadan tığa beyaz ipi dolayıp onunla birlikte geri çıkıyoruz. Bir tane zincir çektikten sonra beyaz ipleri birbirine bağlıyoruz. Şu şekilde. Ardından on beş tane zincir çekeceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Bu aynı yere şekilde ilmek kaydırma yapıyorum.
Şu şekilde yaprağı oluşturmuş oluyorum. Sonrasında yandaki ilmeğe ilmek kaydırma yaparak geçiş sağlıyorum. Ardından on beş tane zincir çekiyorum. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş. Aynı ilmeğe ilmek kaydırma yapıyorum. Bu şekilde yapraklarımızı oluşturuyoruz. Son yaprakta görüşmek üzere. Ve son yaprağımıza geldik. Ne yapıyorduk? Şu şekilde önce yaprakları biraz kenara sıkıştırıyorum. Yandaki ilmeğe kaydırma yapıyordum. Sonrasında on beş tane zincir çekiyordum. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş. Aynı ilmeğe ilmek kaydırma yapıyordum. Son zincirden sonra ilk yaprağın ilmeğine ilmek kaydırma yapıyorum. Ardından ilmeği biraz gevşetip şu yaprağın arasından ilmeği arka tarafa çekiyorum. Daha sonra burada bir tane zincir çekip ipe kesiyorum. Şöyle iplerimizi temizleyelim. Bu arkadan yürüttüğümüz ip. Bu en son bağladığımız ipi de daha ince bir tığ ile şöyle birkaç ilmek arkasından geçireceğiz. Bu şekilde aralarına giriş yaptık. Tığın başına ipi dolayıp bunlarla birlikte çıktık. İsterseniz yakabilirsiniz, isterseniz böyle geçirip düğüm yapıp kesebilirsiniz. Daha sonra yapraklarımızı düzeltiyoruz. Bu şekilde çok kolay bir şekilde çiçek modeli yapabiliyoruz. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın lütfen. Başka bir videoda görüşmek üzere.